Sevgili Burç TV takipçileri, Yengeç burçları için Ocak ayı falımızı kapattım. Bakalım sevgili yengeçler 2020 yılının ilk ayında neler yaşayacak? Ben de yengeç burcuyum. Biz fazlasıyla duygusal insanlarız. 2019'da büyük ihtimalle çok kırıldığımız noktalar oldu. Çünkü duygularımızla çok hareket ettiğimiz için maalesef bazen yanlış kararlar alabiliyoruz. Yanlış insanlara güvenebiliyoruz daha doğrusu ve sonra da hayal kırıklığına uğruyoruz. 2019'da eminim Yengeç Burcu'nda birçok hayal kırıklıkları yaşayanlar olmuştur. Üzülenler olmuştur. Bakıyorum Ocak ayı içerisinde nasıl bir falımız çıktı. Şöyle bir ilk başta bakalım beraber. İlk dikkatinizi sizin de sanırım şu figür çekti. Bence bu bir at, bir kısmet da karşısında. Bence 2020 yılının ilk ayında büyük bir kısmetimiz var. Şöyle, bu kısmet neyle alakalı olabilir? İstediğiniz şeyle alakalı olabilir. İşte hayattan ne bekliyorsunuzdur? Yalnız bir yengeç burcuysanız eş bekliyorsunuzdur. Hayatınıza girecek bir insan olsun istiyorsunuzdur. İşte bence hayatınızın insanıyla karşılaşabilirsiniz Ocak ayı içerisinde. Ya da şöyle iş istiyorsunuzdur. Uzun süredir işsizsinizdir. Evet, istediğiniz, aradığınız iş karşınızda duracak. Bakın onunla karşılaşacaksınız. Ya da bebek istiyor olabilirsiniz, sağlık istiyor olabilirsiniz ama hani muradınıza ereceksiniz. Hani muradınız her neyse, dileğiniz her neyse o artık karşınızda duracak. Bakın böyle iki tane de altında böyle helikopter gibi uçan şey çıkmış, şekiller çıkmış. Bence iki tane arka arkaya haber alacaksınız istediğiniz şeyle ilgili. İki kademeli de olabilir bu. İki haber alacaksınız ve arkasından muradınız her neyse, hani sağlık isteyebilirsiniz, huzur isteyebilirsiniz, sorunlu bir dönemdesinizdir artık çözülsün yeter dediğiniz bir noktadasınızdır. Bence muradınıza ereceksiniz. Çok güzel bir gelişme olacak. Onunla ilgili de iki tane güzel haber alacaksınız. Bakın burada siz varsınız ve karşınızda duruyor. Çok net bir şekilde çıkmış ve karşının arkasında bakın böyle kocaman bir kalp çıkmış aslında, şöyle taşıyor. Yani yüreğinizi böyle sevinçten heyecanlandıracak, böyle yüreğinizin kabaracağı, mutluluktan böyle heyecan yapacağınız bir dönem olacak. Çok güzel bir gelişme. Umarım öyle de olur. Yani kendim için de sizler için de öyle diliyorum şu anda. Kalbimizin böyle atıp çok mutlu edeceği bir gelişme olacak bizler adına.
Bakın şurada böyle bir karanlığın, sıkıntının içerisinde böyle bir çiçek, sanki üç yapraklı gonca mı derler buna? Unuttum şu an. Bir çiçek açmış. Çok sıkıldığınız bir dönemde, eğer ki sıkıldığınız bir dönemse bence Ocak ayı içerisinde sıkıntılarınızın içerisinde bir anda böyle çiçekler açacak. Yani aniden sürpriz bir şekilde hiç beklemediğiniz, belki de artık umudunuzun bile kesildiği noktada bence böyle güzel bir haber alıp sevineceksiniz. Zaten burada bir kalp çıkmış. Burada muradınıza eriyorsunuz. Bence sıkıntılarınızın böyle ortasına bir anda sevindirici bir haberle böyle güzel bir şey doğacak. Çok keyifli, güzel bir gelişme olacak. İçimiz böyle biraz karamsar gibi çıkmış ama bu bir sıkıntı değil. Karamsarlık. Biz biraz bazen karamsarlık yapabiliyoruz hassas olduğumuz için. Bakın sıkıntıların içerisinde el açmış dua eden bir insan var. Etrafı bembeyaz olmuş. Bu siz de olabilirsiniz. Sizin için dua eden bir insan da olabilir. Böyle resmen açmış ellerini dua ediyor ve etrafı tertemiz olmuş. Bakın kafasına doğru böyle bir balık gibi bir kısmeti var. Yani ettiği duayla, dilekle ilgili inşallah güzel bir haber alacak. Temiz bir haberi gelecek o kişinin. Bu kişi sizin etrafınızda sizin için dua eden, size destek olan biri de olabilir. Siz de olabilirsiniz. Ve bence artık şey olacak. Muradınıza ereceksiniz. Güzel bir haber alacaksınız ettiğiniz dua ile ilgili. Bakalım burası hane derler. Hane içi temiz. Ama bir karmaşa var. Sanki böyle aile içerisinde küçük böyle bir tartışma, bir değişik bir durum yaşanıyor. Yani bir karmaşa da yaşanabilir. Öyle çok sıkıcı değil ama yanlış anlaşılmalardan da kaynaklanabilir. Hani sizi biri yanlış anlayabilir ya da siz birini yanlış anlayabilirsiniz. Arada böyle bir laf söz olabilir. Birinin söylediği başka birine iletilir gider. Bir sır ortaya çıkabilir. Karmaşık, öyle çok sıkıntılı değil ama karışık bir durum çıkmış. Bakın buradan birisi haber, kuş hızlıca geliyor. Biri haber getirecek. Şöyle bir durum olabilir. Arkadaş ortamında, iş ortamında ya da aile ortamınızda birinin sırrı ortaya çıkabilir ya da birinin gizlice yaptığı bir şey ortaya çıkabilir ve bu durum biraz sizi böyle karıştırabilir. Ya ne oluyoruz falan gibisine böyle bir karmaşa yaşanabilir. Ama onun haricinde sıkıntılı bir şey yok. İki tane de arka arkaya sonra temiz haberi gelecek. Ferahlayacak, dağılacak bu sıkıntı bence. Genel olarak böyle fala baktığımızda ilk başta böyle karamsar ve karanlık gibi çıkmıştı ama karanlık değil. Bu güzel bir fal bence. Özellikle şurada zaten muradımız olacak. Bence çok da güzel, çok da keyifli. Bakın arkanızda bıraktığınız biri var yalnız. Böyle arkasına dönmüş, oturmuş böyle bir... Bu sizsiniz, bu da muradınız, bu da arkanıza döndüğünüz biri olabilir Ocak ayı içerisinde. Artık 2020'ye girdik, her şeyi yeniliyoruz.
Ben artık hayatımda istemediğim insanlar varsa ben bunları çıkartacağım dediğiniz bir ay olabilir. Bir kişi siz arkanızı dönmüşsünüz, o da size arkasında dönmüş. O orada yalnız kalmış. Sizin için uygun olmadığını düşündüğünüz insanları artık hayatınızdan çıkartabilirsiniz. 2020'de diliyorum zaten biraz daha böyle mantığımızla hareket edebileceğimiz bir yıl olsun. Çünkü biz yengeç burçları o kadar duygusalız ve hayal dünyamız o kadar geniş ki biz bazen insanlara olduğundan fazla anlam yüklüyoruz. Karşımızdaki aslında çok iyimser değil, çok bize içten davranmıyor olabilir. Belki de duyguları çok doğru, çok iyi olmayabilir bize karşı ama biz genelde hep iyiyi istediğimiz için ve hayal gücümüz çok geniş olduğu için o kişiyi olduğundan daha fazla görüyoruz, daha büyük görüyoruz. Yani işte bizim için hani dağları da deler, bizim için her şeyi yapar, çok fedakar, beni çok seviyor, beni çok düşünüyor falan diye düşünüyoruz. Aslında o bizim düşüncemiz. Yani biz insanları çok fazla düşünüyoruz ya, çok empati kuruyoruz, çok fazla karşı tarafı düşünüyoruz. Sanıyoruz ki karşı taraf da öyle. Genelde burada yanılgıya düşüyoruz. Sonra da öyle olmadığını görünce kırılıyoruz. Dilerim 2020'de daha net görürüz her şeyi. Ya bu kadar duygusal, bu kadar empati kurmaya çalışıp kendimiz gibi bilmeyiz herkesi. Çünkü öyle değil gerçekten insanlar bazen. İnsanlar daha analitik mi düşünüyorlar derler. Yani insanlar duygusal düşünmüyor. Mantığının ne uygunsa o an onu söylüyor, onu yapıyor. Ama hani etik olmuş olmamış çok da düşünmüyorlar aslında. Biz belki de 2020'de bunları fark edip hayatımızdan çıkartmak istediklerimizi çıkartacağız artık. Öyle olması gerekiyor. Çünkü üzülüyoruz. Karşı tarafa bir anlam yüklüyoruz. Aslında büyütüyoruz onu gözümüzde. O kadar da büyük değil, o kadar da doğru değil, o kadar da olması gereken kişi değil, iş değil, arkadaş değil, dost değil. Hani hepsi olabilir. Sonra bakıyoruz ki öyle değil, üzülüyoruz. Üzülmenin de anlamı yok. Bence hayatımızdan çıkartmalıyız. Ocak ayı itibariyle umarım hayatımızdan gereksiz olan herkes çıkar. Hiç de gerek yok bu kişilere gerçekten. Onun haricinde çok güzel çıkmış falımız. Muradımıza eriyoruz. Zaten ötesi yok bence. İnşallah öyle olur. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Şöyle bir tabağımızı boşaltalım. Bakın bir sıkıntımız, derdimiz varsa hepsini atacağız. Ben şunu şöyle bir yüzüğe benzettim. Eğer ki beraberliği olan şey bekleyen biri varsa, Evlilik teklifi bekleyen böyle genç kızlarımız, genç delikanlılarımız varsa evlilik yoluna giden bir sürece girebilirsiniz. Bakın içinde de balık oluştu şu anda. Bir evlenme, bakın kalbe de dönüştü sanki. Bir evlenme teklifi, bir evlilik planları içerisine girebilirsiniz. İnşallah temiz, hayırlı olur sizin için. Bakın burada yine böyle yukarıda durmuş, el açmış bir insan figürü var. Dua ediyor ve tepede. Ve etrafı tertemiz. Bence bu ay istediğimiz çok güzel bir şey olacak. Umarım olur. Olursa da hani siz de yorumlara yazabilirsiniz. 2020'nin ilk ayı bize inşallah çok şans getirir. Zaten burçlar olarak da 2020'de en çok şanslı olabilecek ve hayatımızı çok fazlasıyla değiştireceğimiz bir yıl olacak. Bu yıl hani yengeçler ve oğlakların hayatları çok değişecek. Biz yengeç burcuyuz. Çok radikal kararlarla hayatımızı değiştirebiliriz. Umarım dediğim gibi daha mantıklı hareket ederek, doğruyu daha iyi ayırt edebilerek doğru kararlar veririz. Böyle de olacak. Bakın L harfi çıkmış burada bir tane. Karanlığın içerisinde L harfi temiz bir haber alacak. Sevinç gözyaşımız var bir tane. Sevinç gözyaşı dökeceğiz. İsminde veya soy isminde L harfi olan biriyle ilgili güzel bir haber alacağız. Umarım temiz haberler olur. Sevinç gözyaşımızla inşallah çok mutlu oluruz. Güzel haberler alırız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.